Merhaba, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir canlı yayında Orta Doğu Haber Merkezi'nde bizimlesiniz. İtalya Başbakanı Giorgia Meloni bugün yaptığı açıklamada Filistin devletinin kurulmadan önce tanınmasının ters sonuçlar doğurabileceğini söyledi. Şarku'l Avsat'ın İtalyan La Repubblica gazetesine aktardığına göre Meloni, Filistin devletinin kurulmasını şiddetle destekliyorum ancak kurulmadan önce tanınmasını desteklemiyorum dedi. Var olmayan bir şey kağıt üzerinde tanınırsa sorun çözülmüş gibi görünebilir ancak çözülmemiş olur ifadesini kullandı. Fransa'nın eylül ayında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Filistin devletini tanıma kararı İsrail ile Hamas arasında Gazze şeridinde devam eden savaşın ortasında İsrail ve ABD tarafından kınandı. İtalya Dışişleri Bakanı Antonio Tajani dün yaptığı açıklamada Filistin devletinin tanınmasının bu yeni devletin İsrail'i tanımasıyla eş zamanlı olması gerektiğini söyledi. Almanya hükümeti sözcüsü dün Berlin'e yakın gelecekte Filistin devletini tanımayı planlamadığını ve şu anda önceliğinin çok gecikmiş olan iki devletli çözüme doğru ilerlemek olduğunu belirtti. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.